Alo.
Alo, ne haber abi?
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir. Şey diyeceğim ya, müsaitsin değil mi?
Evet abi.
Seninki var ya abi.
Ee?
Seninkini abi bizim burada görmüşler ve şey yanında da o varmış abi maalesef.
Benimkinin kim varmış yanında ya?
İşte o var ya hani bir tane şey vardı ya senin hani çocuk.
Evet. Hiç anlamadım ki şu an.
Seninki var ya abi, seninki.
Evet.
Evet.
Ha abi. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle.